Arkadaşlar merhabalar. Bu bilgilendirmeyi sizlere bir görev olarak sunuyorum. Piyasada inanılmaz derecede yayın açarak, reklamlar basarak bu işi finans şirketi olmadan, vergi levhası olmadan sosyal medyada çeşit çeşit, değişik değişik illerde fatura kesmeden sonradan bu işi öğrenmiş kredici adı altında insanlar türemiştir. Bakın biz Tuğyan Finans Emlak Oto Limited şirketi olarak kendim eski bankacıyım. Finans koduyla, bakın emlakçı sıfatı veya galerici veya danışmanlık adı altında değil, finans koduyla devletimizin vermiş olduğu kurallar gereği sözleşmelerimizi, vergi levhamızı, mesleki eğitim belgelerini ve iki yıllık bankacılık ve üstündeki yapılmış olan tüm sertifikalar ve bankacılığı yapmış olarak bir kişi olarak bu yayını açan kişilere inanmayın, kanmayın, sonra problem yaşayacaksınız. Bakın biz kredi danışmanlığı olarak İstanbul Tuzla Beylikdüzü'nde ofislerimiz mevcuttur. Her şeyimizi yasal, belgeli ve vergi levhalı işlemler yapıyoruz. Her işlemimiz yasal prosedürde olur. Lütfen sosyal medyada yayın açan, reklam atan, biz bu işi yapıyoruz, işte bin üç yüz puana şu kadar, bin beş yüze bu kadar atıp tutup bu işi bilmeyen, oturup internetten başvurular yapanlara kanmayın, inanmayın. Bizlere ulaşın, biz sizlere resmi, belgeli, sözleşmeli, faturalı, her şeyinizi yasal yerlerden vermenizi, yapmanızı tavsiye ediyorum. Yayın açanlara kanmayın, inanmayın. Belgesini, vergi levhasını isteyin. Yoksa yapmayın. Lütfen bunlara riayet edip Kredim Benim markasına bakarak, Tuğyan Finans Emlak Oto Limited şirketinin bakarak bizlere, ya sizlere yardımcı oluyoruz. Bizlere ulaşabilirsiniz. Lütfen sosyal medyada çoluk, çocuk, yaşlısı, genci bunlara kanmayın, inanmayın. Bu bir bilgilendirmedir. Lütfen vatandaşlarımıza uyarıdır bu. Yok franchise aldık, yok bilmem ne yaptık, yok şunda, onlara da inanmayın. Oturup internetten yapıyorlar. Burada yapan biz iki bin on beş yılında kurulduk. iki bin beşten beri bu işi yapıyoruz. Yani fi-, e, teknoloji adı altında, galerici adı altında, danışmanlık adı altında, hizmet adı altında, yok franchise adı altında olanlara inanmayan. Finans kodu olacak. Finans yani Tuğyan Finans. Emlak olmayacak. Tuğyan Finans, finans kodu olacak. Vergi levhasında bu işi yapabilir. Sözleşmesinde bunlarla ilgili anlaşmalar yapılabilir. Her şey resmi olacak. Lütfen kanmayın, inanmayın. Her türlü yayınlardan uzak durun. Bizlere Kredim Benim ve sayfalarımızdan takip edebilirsiniz. Sevgiler, saygılar.